Sayın Bakanım, TESAB ailesinin kıymetli üyeleri, değerli misafirler, enerji sektöründe bir marka olma yolunda güçlü adımlarla ilerleyen ve bugün dördüncüsünü düzenlediğimiz Enerjide Dijital Dönüşüm panelimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konuşmama başlamadan önce panelimize vermiş olduğu desteklerden dolayı özellikle Eltemtek'e ve MEDAŞ'a çok teşekkür ediyorum. TESAB olarak hem uluslararası hem de ulusal düzeyde hazırladığımız rapor, konferans ve sektörel çalışmalarla elektrik enerjisi sektörümüze katkı sunmayı temel amacımız olarak görüyoruz. Elektrik enerjisinin her alanında 250'yi bulan gönüllü uzman ve akademisyenlerimizle sektörümüze daha da güç katmak için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Bu yıl dördüncüsünü düzenlediğimiz Enerjide Dijital Dönüşüm 2024 panellerimiz 3 gün boyunca devam edecek ve 3 ayrı panel yapılacak. Panelimizin ülkemize ve elektrik sektörüne faydalı olacağına inanıyor, katılan herkes için verimli geçmesini diliyorum. Sayın Bakanım, saygıdeğer konuklar, Enerjide Dijital Dönüşüm 2024'te yapay zeka, akıllı şebekeler ve otonom sistemler ile Ar-Ge ve inovasyon konularını birçok farklı açıdan ele alacağız. Sektörümüzün neredeyse her alanından uzman ve yöneticilerimizin görüşlerini dinleyip çalışmalarına hep birlikte tanıklık edeceğiz. Böylece TESAB'ın en önemli misyonlarından olan özel sektör, kamu ve akademiyi buluşturarak bilgi zincirimizin tüm halkalarını bir araya getirmiş olacağız. Yapay zeka ve dijitalleşme gibi geleceğin temelini oluşturacak gelişmeleri ele alırken elektrik enerjisindeki uygulamalarda yakından öğrenme fırsatı yakalayacağız. Her biri alanında uzman 25 konuşmacı ve panelistin katılacağı Enerjide Dijital Dönüşüm 2024'ün enerji alanındaki entelektüel birikimimize ciddi bir derinlik kazandıracağına inanıyorum. Sayın Bakanım, saygıdeğer konuklar, her alanda kullanımı giderek artan yapay zeka ve dijital teknolojiler dünyanın yeni ve güncel gerçekliğidir. Yapay zeka uygulamaları ve dijital teknolojilerin bundan sonraki süreçte elektrik sektörüne yön vermesi de kaçınılmaz olacaktır. Avrupa Birliği ülkelerinde 2024 yılında, 2023 yılında üretilen elektriğin %2,7'si yapay zeka data merkezleri tarafından tüketildi. 2035 yılında ise bu oranın 10 kat artarak %27'ye ulaşacağı tahmin edilmektedir.
Biz de Türkiye olarak 2035 ve 2053 hedeflerimize giden süreçteki hızlı dönüşüme ayak uydurmak için çalışmalarımızı büyük gayretle sürdürüyoruz. Bakanlığımızın öncülüğünde adım adım hayata geçen ülkemizin enerji dönüşüm planına katkı vermek için bütün gücümüzle çalışıyor, çalışmaya devam edeceğiz. Sözlerimi sonlandırırken teşriflerinden ötürü Sayın Bakanımız Nevzat Şatıroğlu'na, panelistlerimize ve siz değerli misafirlerimize şükranlarımı ve saygılarımı sunar. Panelimizin ülkemize ve sektörümüze faydalı sonuçlar doğurmasını dilerim.